Merhaba arkadaşlar, ben MLP Rarity kanalından Rainbow Dash. Evet arkadaşlar, başlıktan da anladığınız gibi bugün MLP LPS Rainbow Dash'e bir duyuru yapıyorum. Arkadaşlar o da bana yapmıştı. MLP Rarity seni çok özledim, senin kalbini kaybetmek istemiyorum diye bana bir sürü şeyler söylemişti. Teşekkür ederim MLP LPS Rainbow Dash. Ben de seni çok seviyorum ve seni sevdiğimi kanıtlamak için de böyle bir video hazırladım. Ben de senin kalbini kaybetmek istemiyorum MLP LPS Rainbow Dash. Seninle sonsuza dek bir kanka olacağız. Bunu biliyorum. Büyüdüğümüzde bile seninle ayrılmayacağımıza inanıyorum. Ben de seni çok seviyorum. İnşallah bu sevgi her zaman sürer, sürecek de. Ve ona özel de birkaç mutlu haber söylemek istiyorum. En iyi kankam diye bir video hazırlamıştım. En iyi kankam kim diye bilinir falan olacak. Ben MLP LPS Rainbow Dash'in kaça gittiğini bilmiyorum. Ama onu en iyi kankam olarak şey yaptım. Ne yaptım? Kabul ettim. Çünkü gerçekten onunla çok iyi arkadaşlık. Biz onunla en son Face'te tanışmıştık. Ama maalesef ki annem Face'ini kapattı. Nedenini söylemek istemiyorum. Herkese dağıtmayacağım. İşte Face'im kapandı böyle. O yüzden çok üzüldüm. Yani biz onunla en son Face'te tanışmıştık arkadaşlar. Face'te. Onun böyle MLP Rainbow Dash isimli bir Face sayfası vardı. Ben de baktım. Bla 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 işte. Ben de seni çok seviyorum ve ayrıca seni de benim BFF'ime alıyorum. MLP Luna Yaren de BFF'imi alayım. Bir de Twilight Sparkle'ı, bir de seni. Evet. MLP LPS Rainbow Dash, seni de BFF'im yapıyorum. İstersen seni Rainbow Dash yapabilirim. Evet, Rainbow Dash. Zaten <laughs> oyuncu TV ve Twilight Sparkle Twilight'tı. MLP Luna Yaren bilmiyorum. Neyse. Her neyse. Ben elbette değil. Yani neyse. <sighs> Ben de seni çok seviyorum. Ve o yüzden sana özel bir video hazırladım. Umarım bu videoyu beğenirsin. Ben de seni çok seviyorum. Hep seveceğim de. Umarım beğenirsin. Beğenirsin. Evet, beğenirsin. Hoşçakal.
Hadi, iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar oje sürdüm. Böyle bir oje sürdüm. Böyle. Güzel mi ojelerim? Burada biraz soluk gözükebilir. Şu parmağım pek yapamadım buradakini. Güzel bence. Güzel sürdüm. Neyse. Hadi devam edelim.
Angel of darkness, angel of darkness, the world is in your hands, but I will fight until the end. Angel of darkness, angel of darkness, don't follow your command, but I will fight and I will stand.
When darkness falls, pain is all. The angel of darkness will leave behind, but I will fight.
The love is lost, beauty and light have vanished from garden of delight. The dreams are gone, midnight has come. The darkness is our new kingdom. Yeah, yeah. Angel of darkness, angel of darkness, the world is in your hands, but I will fight until the end. Angel of darkness, angel of darkness, don't follow your command, but I will fight and I will stand.